Tamam babacığım, çok sevindim. Ben zaten başından beri inanmadım. Annem görür de sinirlenir diye saklamıştım.
Tamam kızım, üzülme artık sen de. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok canım babam.
Hadi görüşürüz.
Resmen yarım günde saçım beyazladı.
Olsun canım, nihayet yüzün güldü.
Ay bir de zırıl zırıl ağladım. Hiç benlik değil, saçmaladım.
Yok canım, niye öyle diyorsun Naz? Sen gayet insani tepkiler verdin.
Yok, bir daha asla.
Naz. Bak sen hiç böyle dertlerini bana anlatmıyorsun. Ya baksana bu video seni ne kadar üzmüş. Sen bir de hiçbir şey yokmuş gibi siliyorsun ben görmeyeyim diye. Üstüne sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi bir de bir haftadır parti kovalıyorsun. Sence bunlar normal tepkiler mi?
Tamam işte, geçti bitti Kuzi. Ya ben de böyle biriyim, ne yapayım? Hı. Pınar arıyor. Efendim Pınar'cığım. Tamam, gelirim. Okey. Orada görüşürüz. Hadi öptüm. Bye. Pınar mekandaymış. Burası çok güzel, gelin hadi diyor.
Saçmalama istersen Naz, oturuyoruz işte.
Yağmur ne olacak? Bütün gün çektiklerimize bak. Biraz eğlenelim. Ya ben biraz eğlenmek istiyorum. Ben gidiyorum.
Ha bunu da böyle bilerek söylüyorsun ki seni yalnız göndermeyeyim diye değil mi? İyi tamam hadi geliyorum.
Güzel. Aa, Nail abi ne olacak?
Nail abi o zaten site girişinde. Biz bu bizim gizli geçişten kaçarız.
Süper.
Hadi. Hadi üstümüzü değişelim.
Vay kimler gelmiş, kimler gelmiş ya. Oğlum tekneye gelmiyorsunuz, ne kadar çağırdım. Gel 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 mekanı gel. Nasıl? Eğleniyor muyuz? Hadi bakalım. O tarafta takılabilirsiniz abi.
Akgün. Şuna bir bak.
Buradan Akgün Gökalp Taşkın'a sesleniyorum.
Niye?
Orada öyle. Ben geldim buralara çöktüm demekle, raconu ben kestim demekle olmaz. İzmir'e gel kardeşim. Benim adım Ferhat Yağız. Ben seni tanımam. Sayın Halil Sadi Sancaktar arkana alıp konuşmakla olmaz. Akgün Gökalp. Alo. Duydun mu lan beni? Gel beni bul. El elden üstündür oğlum. El elden üstündür. Akıllı.
Ee?
Ne şimdi bu?
Adam video çekmiş. Sana meydan okuyor. Halil Sadi Bey bununla ilgilenmeni istedi.
Ne yapayım? Bir videoda ben mi çekeyim?
Yani diyor ki bu adamı, bu arkadaşı uyar.
Niye? Savcı peşimdeyken niye böyle bir şey yapayım?
Kendini göstermezsen sana saygı duymazlar. Dolayısıyla da Halil Sadi Bey'e de.
O zaman Halil Sadi Bey'e söyle. Akgün kendi yöntemleriyle halledecekmiş bunu da.
Ne oldu, aşk acısı mı vurdu ha?
Şimdi müessesemizin olmazsa olmazlarından biri de böyle senin gibi güzel hanımefendilere yardımcı olmaktır. Sen hiç takma kafana, hallederiz. O iş bende yani, problem yok.
Selam.
Oo Naz, ne haber ya? Oo canım benim, canım benim. Yağmur sen de hoş geldin. Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi Eray, sen?
İyi biz de.
Eray'la parti işini konuşuyorduk biz de.
Öyle mi? Ne güzel.
Yağmur içecek bir şeyler mi alsak?
Ha aynen. Oğlum. Şşt. Uç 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 uç.
Naz ben galiba kalmayacağım. Zaten arkadaşın da burada, benim içim rahat. Siz takılın. Ben gideceğim.
Kuzi daha yeni geldik.
Yok ya. Sen merak etme beni. Siz takılın.
Yağmur. Yağmur. Ne konuştuk biz seninle sabah?
Bırak kolumu.
Ne konuştuk biz seninle sabah? Benim etrafımda dolaşma demedim mi ben sana?
Ne diyorsun sen ya? Kendini ne sanıyorsun? Her şey seninle mi alakalı?
Gel bakayım benimle.
Ya bıraksana. Bıraksana ya. Ne?
Masal anlatma. Burayı sen adalet sitesi mi sandın? Ne işin var benim peşimde Yağmur? Bir daha benim peşimde dolaşmayacaksın. Arkamdan oyun kurmayacaksın. Bitti gitti. Lütfen evine dön artık, yeter.
Ya sen her şeyi niye kendinle ilgili sanıyorsun? Kuzenim istedi, onun için geldim ben.
Pek zannetmiyorum öyle olduğunu. Yalan konuşuyorsun Yağmur.
Ben öğrenmeyeyim. Sen anlat. Neyin peşindesin?
Burada kalmayı sen istedin Akgün, tamam mı? Ne sanıyorsun? Çeşme'yi İstanbul kadar büyük bir yer mi sanıyorsun? Madem burada kalmayı seçtin, o zaman benimle karşılaşmayı da kabulleneceksin Akgün. Sen istemiyorsun diye de hayatımı değiştiremem. Ha, çok istiyorsan buyur yolu orada git.
Burası benim mekanım ya. Nereye gideyim? Sen ne konuşuyorsun? O yüzden bir daha buraya gelme.
Ne yapacaksın? Mekandan mı atacaksın? Hı? Söyle.
Gerekirse yaparım.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Bugün gördüklerimden sonra hala sana karşı bir şey hissettiğimi mi sanıyorsun?
Hala derken?
Ben içecek bir şeyler alacağım ya.
İyi özletme kendini minnoş. Hadi bakalım. Çok tatlı değil mi ya?
Hanımefendiyle ilgilin.
Ne alırdınız?
Ben bir su alabilir miyim lütfen?
Kafan bulanık.
Anlamadım.
Aklın karışmış. Oradan kalktın, geldin, yürüdün. Bir su almak için mi?
Eğer Eray'ı söylüyorsan keyfimiz yerinde, bir sıkıntı yok yani.
Eray'dan bahsetmiyorum. Senin özelinde konuştum. Sabah da bir keyfin yoktu. Eğer biz kaçırıyorsak keyfini ben başka bir yere de geçip oturabilirim aslında.
Senden rahatsız olsam baştan buraya gelmezdim zaten. Eray söylemişti beraber mekan işleteceğimizi.
Doğrudur. Ama sen gene de çok sıkma canını.
Sen nereden biliyorsun iyi hissetmediğimi? Beyin mi okuyorsun?
Ben beyin okumam. İnsan okurum. O da ilgimi çekenleri. Ben senin mesela üç halini biliyorum. Bir, neşeli. İki, öfkeli. Üç, korkmuş. Gerçi ona ben sebep olmuştum.
Devam et.
Yani içinde bir parıltı var senin. Hani böyle bir mekana girersin, böyle bir kalabalığa, kalabalığın içinden birini alırsın böyle. Ayrı bir yere koyarsın. Parlar o öyle. Öyle işte.
Sen kalabalığın içinde çok kalmışsın. O yüzden görünmek istemiyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim ben. Hani yanlış anlamıyorsun değil mi? Söylediklerim tacize falan giriyor mu ben bilmiyorum. Eğer giriyorsa susarım.
Yok konuşuyoruz. Sınır falan aşmıyorsun merak etme.
O sınırların içinde uzanan, senin içindeki neşeyi tutan bir şey var. Işığını kesiyor.
Çok fazla <laughs> anlam yüklemişsin.
Belki.
Abi polisler geldi.
Polis.
Ne polisi? Yağmur, bizi burada görmemeleri lazım.